Hadi başlayalım o zaman. Evet, iyi akşamlar diyelim. Ev sahibinden başlayalım öncelikle. Gökhan Bey, neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle hepinize ayağına sağlık. 2022 yılını güzel bir şekilde atlatıp 2023 yılında yeni galamızda sağ olsun Demet Hanım'ın sahne almasıyla ve bizi şereflendirmesiyle hem personellerimiz hem acentalarımızla yeni yıl galası programı düzenledik. Tabii Demet Hanım'ın ismiyle ve arkadaşlarının da gelmesiyle inşallah güzel bir program olacak. Hepinizin ayağına sağlık, şeref verdiniz. Bir kez daha teşekkür ederim Demet Hanım'a geldiği için.
Heyecanlı.
Çok heyecanlıyım.
<laughs> İlki galiba.
Evet, Demet Hanım'la ilk oldu.
<laughs>
Geçen sene olacaktı ama kısmet bir seneymiş.
Evet. Gökhan'ın biraz azıcık şöyle geç de çocuklar da görsün beni. Epeydir görüşemiyoruz. <laughs> Gökhan'ın biraz kıymeti var. Çünkü geçen sene sağ olsun yangınlarda çok erzak falan taşıdı. Yangın tüpleri taşıdı. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bir daha tabii o kötü günleri yaşatmasın bize Tanrım. İyi seneler olsun hepimiz için. Güzel, barış dolu, sağlıkla. Enflasyonun düştüğü.
Evet, bayağıdır görmüyoruz sizi. Siz de bizi göreceğinizi bildiğiniz için gayet güzel şık hazırlanmışsınız efendim.
Öyle mi?
Neler söyleyeceksiniz?
Valla yeni yıl olduğu için biraz tabii bir iki haftadır böyle bir insanın içine böyle bir ürperti, böyle bir sevinç oluyor. Bir de Hira'yı falan konsere götürdüm şeye.
Yurt dışından geldik.
Evet, Amsterdam'a götürdüm.
Bayağı heyecanlıydı.
Çok çok istiyordu. İlk önce beni Kuzey Kore'ye götür dedi. Kuzey Kore'ye falan ben gidemem dedim. <laughs> Kuzey Kore'de ne olacağı belli değil, Allah korusun. Ondan sonra bu tarafa geliyorlarmış. Gittik, çok güzeldi. Dünya starlarıymış ama <laughs> kızlar feci sadece dans ediyor yani. Çok çok güzel kızlar tabii. Çok gençler. Güzeldi. Hira çok mutlu oldu. Onun için yorgun argın tekrar çalışmaya devam ediyoruz. Geldik, yılbaşı özel gecelerimiz var. Böyle kapalı geceler. Buradan tekrar Etiler'de biliyorsunuz sahneye çıkacağım. Yılbaşında da oradayız.
Nerede? Yılbaşı programı burada, İstanbul'da.
İnşallah burada Etiler'de yine. Ha. Bu kadar.
2022 geride kaldı. Nasıl bir yıl geride kaldı sizin için? Genel olarak bakarsak.
Vallahi benim yazım biraz yoğun geçti. Sağ olsun Trabzonspor şarkımı tekrar patlattı. <laughs> Biraz onun bayağı tabi buradan evet.
Selam olsun Trabzon'a burada. Şu an Fenerbahçe ile maçı var.
Evet, şu an <laughs> doğru söyledi Okan Bey.
0-0.
Buradan selam olsun. Güzel bir yaz geçirdik. Bakalım bu sene de inşallah yeni bir maxi single gibi bir şey düşünüyorum. Bu arada siz müjdeyi vermiştiniz. Şöyle kötü bir haberim var. İbrahim Erkal projesinde siz söylemiştiniz ya, bayağı ağlamıştım. Abi o Trabzonspor'un o hengamede benim şarkıyı başkası okumuş, ben ne okuyacağım dedim.
Arada kaynadı mı?
Arada nasıl bir kaynamak biliyor musun? Nasıl üzüntülüyüm sana anlatamam.
İnanılmaz üzüldüm. Alişan bir baktım kendi okuduğu şarkıyı dinletiyor bana. Ben projeyi ilk önce duyan benim. Bana ilk önce...
Başlangıcında siz varsınız ama sonunda yoksunuz.
Vallahi evet, öyle bir şey oldu ama dur bakalım hayırlısı. Onların işi tabii ki güzel gitsin. Çünkü ben Hakkı Yalçın'ın projesine Özcan Deniz'in eskiden okuduğu bir şarkı yapacaktım. Bütün projelere de giremem arkadaşlar. Sevgili Tüdenya'nın bir projesi var. O da çok güzel bir şarkı seçti benim için. O da çok kıymetli. Onun projesinde olacağız. Bakalım yani kendi albümümü hazırlıyorum. Başka bir şeyim yok.
Peki, çok fazla zamandır görmediğimiz için hazır bulmuşken sizi soralım. Yine sahneler, sanatçılar, kıyafetler ve sesler konuşulmaya başladı. Siz de çok yakından takip ediyorsunuz sosyal medya üzerinden. Nedir yorumunuz?
Kime? Niye?
Önce sanatçıların sahne kıyafetlerine ve sesleriyle ilgili yapılan yorumlara, eleştirilere.
<laughs> Bizim popçular için.
Evet, bütün sanatçılar için hani sahnede
Yok ya artık o kadar çok şey değil herhalde. O kadar pek gündemini yitirdi o kılık kıyafet konusu diye düşünüyorum. Yani benim gündemimde yok.
son birkaç röportajda yine bazı sanatçılar, Lara özellikle bayağı bir konuştu, sallama yaptı.
Ne dedi dinlemedim.
Hani sanatçının kıyafeti değil, sesiyle sahnede ön planda olması gerekiyor diye açıklamaları var.
Evet güzel demiş. Yani derli toplu giyinirsek tabii ki hoş olur. Güzel bir şey demiş. Kötü bir şey dememiş.
Şu anki gibi.
Demet Hanım, Survivor'ı nasıl buluyorsunuz?
Evet.
Yeni seçilenleri nasıl buluyorsunuz?
Değil mi?
Survivor.
Ha, daha bakamadım yani o gördüklerimin hiçbirini tanımıyorum.
Yeni kadro açıklandı. Siz de yorum yaptınız.
Kimin gitmesini istersiniz? Mesela siz kimin Survivor'da olmasını istersiniz?
Kadroyu kafanızda kursanız.
Sen bana sorma öyle şeyleri. Ben bir kadro çıkartırım. Ama patronun parası yetmez. Acun Bey'in.
Okan Bey katılabilir mi?
Ay teşekkür ederim. Ay geçti artık ya. 2 sene üst üste teklif etti adamcağız. Gidemedik Hira yüzünden. Bize çok güzel özel projeler de geliyor şeyden. Dijital platformdan. En son Netflix'ten geldi. Burayı bipleyeceksiniz nasıl olsa söyleyeyim. Ama bütün eve kamera kurmak istiyorlar. Hira asla dedi. Hira çok enteresan bir şey galiba, hani küçük ergenlik mi diyorsunuz, ne diyorsunuz? Öyle bir şeye geçiyor. Eskiden biliyorsun sahneye çıkardı, kameraları hiç şey yapmıyordu. Şimdi hiç asla.
Hira'nın kendi sayfasındaki paylaşımları
Hep Kuzey Koreli kızlar. <laughs> Hep o grup işte.
bir influencerlık havası var mı Hira'da?
Var ama ondan sonra hadi gel diyorum. Anne diyor beni bir diziye soksana diyor mesela. <laughs> Tamam diyorum, ertesi gün diyor ki yok ben oynayamam. Böyle bir garip dengesi bana <laughs> geçecek.
Acaba geçmiş yıllarda influencerlara atmış olduğu paraları o meslekten geri kazanacak mı?
Yo o paraların hepsini biz geri aldık. Bu arada söyleyeyim. Ben aileleri uyarmak için söylemiştim. Yani çok dalga geçti bunu yapan kızcağız ama şu an ne kızcağız var ortada.
Evet, hatta şarkı yaptılar.
Ama işte yok yani, kız yok şu an.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler, iyi senelerimiz olsun.
Sizi sahneye uğurluyoruz.
Sağ olun.
Bir resim alalım mı?
Tamam.
Ben çıkıyorum.
Pardon, şöyle bir resim alabilirim.
Ondan sonra şunu al, saçlarımı bozmadan.
Şöyle biraz daha yakın durursa. Buradan da rica edeceğim.
Teşekkürler, hadi sağ olun.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Annem bir çekilmek istiyor Demet Hanım. Anne.
Ben çekilmek isterim ama bu ne? Bu ne?
Sırf sana gözükmek için geldim buraya böyle.
Annem.
Kim çekecek?
Anne.
Ben çekeyim.
Senle kızını Hollanda'da hep takip ettim. Bayılıyorum. Çok güzel bir annesi.
Gez, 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 gez.
Anne ver çekeyim. Çek.
Ben tutayım.
Pardon, buraya da buraya alabilir miyim?
Teşekkür ederim.
Mikrofonu kim? Okan abi nerede?
Mikrofonları verelim. Açık, benim açık.
Yeni öyle güzel kıyafetler.
Çocuklarım olmalılar. Bunlardan çok.
Tamam, bir müsaade eder misiniz acaba?
Sen de mi geliyorsun? Gel. Gel gel, bu yangınlarda çok yardım etti. Gel.
Bir müsaade ederseniz. Evet Hanım, bu tarafa doğru buyurun. Pardon.
Önünüze geçeceğim. Bir kere fotoğraf alayım. Buradan da rica edebilir miyim?
Abi telefon alabilir miyiz ya?
Merhabalar, iyi akşamlar. Mustafa.
Son bir kere daha ben rica edebilirim.